Master'cım, senle bir kovalamacı oynayalım mı? Oynayalım mı oynamayalım mı? Gel oynayalım ya. Ne olacak ki? Ne olacak ki? Oynayalım. Ne olacak ki? Yardım da isteyeyim de. <laughs> Adama bak. Adama ne yaşatıyorum moruk. Güle güle öldü. <laughs> Adamın elini kolunu kestim. Çaresiz kaldı adam. <laughs> Beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün çok eğlenebileceğiniz bir karakteri oynuyoruz. Eyvallah Melcim. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi full yakma ve full hareket hızı Lillia oynuyoruz. Çok kanser bir karakter karşınıza gelmişse biliyorsunuzdur. Şöyle halkayı attık baba. Direkt böyle Miss Fortune'a gidebilirim. Miss Fortune hayırdır? Hmm, iki A D C var karşıda. Geldim moruk. Geldim geldim geldim. Her türlü yeriz onu. Şöyle bir tane potum içeyim de ben ne olur ne olmaz. Bitkinliği çaktık. Yavaşlattık yavaşlattık. Şöyle dalgayı vurduk. Flash atarsa diye W'yu bekletiyorum. At attı. Attı. Hop. Ölmeyeyim lan. Sıçtım batırdım. Şey gibi sandım bunu ya. Ee, Daren'in Q'su gibi bir an anımsadım. Ama o kadar hızlı Q atıyor ki. Tak. Tak. Ananı s**eyim. Vursana W. O, oğlum iki yüz elli dokuz hasar verir diyor ortaya alınca. Ortaya getirttirdim. Hasar çıkmadı. Tamam, bu birazcık şey oldu. Nazar boncuğu olsun, devam edelim. Bu videonun kötü olma ihtimali yok. Kötüyse zaten izlemiyorsunuzdur. Bana güvenin. Şimdi midin flash'ı yok, bariyeri yok. Bizim adamı kule altına hapsetmiş eleman. Geliyorum. Ne oluyor orada kızlar? Şöyle attım E'yi şimdi. Bunu bir yavaşlatalım E'yle. Yavaşlatamadık. Geliyorum ulan. Hop dayan, minyonlar hız vermiyor bize. Şöyle koydum tepesine. Tak, bir de döndürdük dıştan. Dıştan döndüremedik herhalde. Of, hasara bak hasara. Moruk, <laughs> Miss Fortune'a tekrar geleceğim. Gank potansiyeli göremiyorum. Başka bir yerde çünkü. Geldim gel. Bu sefer kaçma ihtimali yok moruk benden. Şöyle E'yi attım. Tamam bak E'yi tutturduk. Şöyle Q'yu attık. Vurdu mu vurmadı mı? Gözükmüyordu anasını satayım. Tak tam ortaya. Olay budur. Şimdi de elli kere alırsan böyle olur. Baba benim kayalarımı çalmışlar. Bir topa gank atacağım. Ulan Genen komutan en sevdiğim kostümlerinden biri biliyor musun o? Geldim geldim geldim. Vur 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 vur. Yavaşlattım. Geliyorum bebeğim. Çak stun'ı. Hop güm. Olay budur moruk. Dönelim hızlıca şimdi item alalım. Evet. Şuradan başladık. Bir ayakkabı çekeceğim. Ya da direkt itemi alayım ben. Şimdi arkadaşlar botta bir master görüyorum. Aa benim Gromp'u da çalmış. Ulan çocuk. Hiçbir şey demiyorum sana. Miss Fortune yapabilir miyiz? Yaparız diye düşünmekteyim. Şöyle moruk. E'yi attığım zaman okeydir ya. Bakayım tutturamadık ama olsun. Aha. Aha. Bir E gelir mi? Bir E gelmez mi? Çaktı mı? Of of of. Aha Master'da bottan kill aldı. Durumlar ne? Geçmiş olsun. Adam altı oldu. Ben gitmem oraya. Adam bana geliyor. Bakayım. Jax da geliyor. Ne alaka Jax? Jax ne alaka? Tamam Master'ı anladık. Erik yiyor burada.
Hop E'yi attık. Tam o sırada şey oldu moruk. Of. Oğlum bu adamın ultisi var mıymış? <laughs> Oho gene geberdi. W'dan kurtulamıyorlar. Kaç. Kaçın. Jax geliyor. Jax geliyor. Gelme Jax. Güle güle Jax. Gel oğlum. Benim acil altı olmam lazım. Aha. Aha burada mele girmeye başladı eleman. Dan altı olacaktım ben de tam. Şurayı taradık. Şöyle şöyle yavaş yavaş oynayabiliriz. Artık oynayamayız. Bir dakika. İşler değişti. Buraya döndüm. Tam Vayne'ye atacaktı çünkü korktum baba. Vurun. Vurun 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 vurun. Geldim. Ova eyvallah bebeğim, bu bende bende. Benim W'den kurtulamaz. Evet arkadaşlar, sana özel mağaza geldi. Bakalım bana neler çıkmış. Parayla bile satın alamayacağım Lux kostümü nadir. Sağ üstten o belli oluyor. Sadece kutulardan ve böyle yerlerden çıkıyor. Sana özel mağazadaki indirimli kostümlerinizi almak için hesap nokta com nokta tr'de açıklama ve yorumdaki linkten ziyaret edebilirsiniz. Burada da R P'ler ekstra indirimli arkadaşlar. Her yerle karşılaştırabilirsiniz. Onun dışında sağ üstten her hafta bir sürü çekiliş var. Hepsine katılmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz. Benim çekilişim de tam olarak burada. Kazandığınızda direkt hesabınıza yükleniyor. Videoya devam edelim. Aha altı oldum. Sıçtım şimdi bacağına senin Miss Fortune. Vura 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 vura, ölme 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 ölme, gördüm gördüm gördüm. Yapma be, şu E'yi tutturursam bitti onun işi. Zring ultiyi de bastık beyler. Uçtun bebeğim, güle güle. Ah be, ortasına vurduramadık gördün mü? Ama öldürdük. Çok ince ayar fark ediyor ha W. Baksana şuna. Tam böyle o parlayan yeri olması lazım. Ah ah, jungle farkı olmasa net sevmiştim Ahri diyor. Baba sen de çok agresif oynuyorsun. Aha bot bir daha öldü. Ben kırmızımı aldım. Buradan bir top yapabilirim. Şunları da alırsam bebeğim. Az daha dayan Kenan. Aha bunları aldım. Dayı adam nerede? Bot yok ediyor ya. Ne yapıyorsunuz ya? Adam bir de gitmiş. Ahri'yi kestiler. <laughs> Dönüyorum dönüyorum. Şimdi ilk itemi bitirdik. Ayakkabıyı hızlı çekmem lazım. Geldik buraya, bir yakma daha çekiyoruz. Hadi çıkalım. Hadi şu an duman attıracağız. Duman. Miss Fortune. Miss Fortune. Şöyle gel. He, öyle gel. Keşke ultim olsa. Ama güzel yavaşlattım. Seni minyonlardan hız kazanabiliyor muyuz? I don't know, ona bakmam lazım. Ölmem ölmem. Güle güle. Her türlü geberdin. Normalde orman yaratıklarından kazandırıyor hızı. Minyonlara kazandırıyor mu onu unuttum bak şimdi. Bak hızım artıyor. Arkadaşlar bir eşkin var mı? On öyle. On öyle. Miss Fortune kaşınıyor mu? Ona bir E tutturabilir miyim? Attım E'yi baba, tuttuysa öldü. Ah lan. Ah ulan çok yakındı. Ne geldi buradan? Bu adam yavaşlamaz da moruk. Bununla işimiz var. Yine güzel vurduk ama. Vur. Vur. Helal olsun. Bir de Q. E bizim pazara gitti ama vurduk. Şimdi sırada bot var. Çöpe bak dediğin adam beş bir oynuyordu. Kızlar geldim kızlar. Dur, korkutma adamı. Şöyle bir E attım. Aha tutturdum. Vallahi tutturdum. Moruk siz durun. Ay flash'ına sokayım ya. Oha!
Oo, bunu ben de beklemiyordum. O neymiş lan? O neymiş baba ya? Vur kaç vur kaç, çok yanında durmayacağız. Aha beyler, Master aşağıda, yukarıda Miss Fortune gene bir şeyler deniyor. Dayı çaktım Miss Fortune'a E'yi. Dring tam kafadan olmadı be. Allah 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 Allah. Allah belanı vermiyor. Öldü bu. Aa sen ne ara geldin? Nereden geldin? Dring. Okey. Topumuz öldü. Eyvahlar olsun. Oo, Okan Bayülgen. Ne yapıyorsun? Aha. Aha şuradan şöyle atlasam. Dur bakayım. Şuradan şöyle E atsam yedi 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 yemem olasılığı yok. Kaçamazsın. Bekliyorum. Hiçbir yere kaçamazsın. Şöyle moruk hızlandım, koydum kafasına. Olay budur. Gayet relax oynuyoruz. Ormana giriyoruz ve bu arada video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen efendim. Bir de abone misiniz değil misiniz onu kontrol edebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Dönelim şimdi üç K para harcayalım. Eğlence başlıyor. Bunu da bitirdim. Sonraki item bu olacak. Sonra Riley'i alacağız. Yavaşlatacağız çünkü. Aa, botta bir şeyler oluyor. Lan şu duvarı kim koydu dikti buraya ya? Moruk sana atarız diyeceğim. Sana atalım he. He sen de insansın. Hop öldü beyler. Helal olsun sana da. Şurada bir Vayne vardı. Nereye gitti o? Kaçtı moruk adam. Vallahi kaçmış. Karşıma Master çıkmasın. Herkesi keserim. Heh, şunun kayaları çalalım. Oo, ayakkabı da bizde. Benim buraya saklanmış. Master'ın kırmızıyı da mutluyoruz. Mid'de kule var mı? Var. Hmm. Tamam, önce kırmızıyı alacağım. Sonra Miss Fortune'a bir şeyler yapacağım. Aldım kırmızıyı. Geliyorum Miss Fortune. Geliyorum, gene neyin peşindesin M F? M F'cim sana bir... Ah lan duvardan atlayamadım. <laughs> Ananı arvadını atlayacağım sandım. Güle güle tak. Yanıyorsun bebeğim. Bu arada çok fena yakmamız var. Pasifimizden ötürü de. Allah. Burası öldü. Ay ne F F'i ya. Öl bölüp F F'e basmayın ya. Aha geldim buraya. Aha işte geldim buraya. İnşallah bir şey yoktur burada. Varmış. Tamam, problem yok. Kaçtım kaçtım kaçtım. Şöyle uyuttum moruk. Oo, şöyle bir de tırpandan vurdum. Yanıyor, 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 yanıyor. Ne dedim? Yanıyorlar, yanıyorlar. Ben kaçarım ki. <laughs> Oğlum benim hızımın farkında değilsiniz. Sabaha kadar kovala. Ben orada bile değilim. Geldim senin kuşlarını çalıyorum. Aha bak çaldım gidiyorum. <laughs> Olay budur. Şimdi bunun Q'su var. Bu tehlikeli karakter. Ultisi yok ama Q'su var. Ring hareketlere. Moruk sakin. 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 Ben mavimi alayım.
Oba maviyi aldık. Oo, hız kazanırım. Sıkıntı yok moruk. Yapma be. Yapma be. Ah lan öldürüyordum be. Öldü bu arada o. Yanarak ölmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Karakter bu kadar saçma beyler. Sakin olun. Ve daha adam akıllı itemim yok. Aha. Onunla oynarım ben var ya. Vallahi oynarım onunla ben. Vallahi oynarım oyna ben. Bak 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 bak. Lan oğlum gene pazara attık skill'leri. Anasını satayım. Sorry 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 sorry. Öldü öldü öldü. Öldü. <laughs> E'yi pazara attım birazcık. W'yu da attık ama. Şu yampiri aldık şimdi buradan. Bota gideceğim. Bak vur kaç vur kaç vur kaç. Yapabilirsek ikisini de keserim orada. Şuradan bir E'yi salladım Vayne'e. Vayne kaçtım mı? Oba siz bir uyuyun arkadaşlar. Seni böyle alayım avcuma. Bunu geberttik zaten direkt. Sana da vur kaç yapacağım oğlum. Şşş, dur ola. Oğlum benim E niye pazara gidiyorlar sürekli? Allah Allah. Allah Allah. Üstünden geçiyor ha. Döneyim şu parayı harcayayım. Şov başlasın tekrar. Şimdi Vadi Yaran da bitti. Riley gel buraya bebeğim. Aha. Aha Master'ı gördüm. Hop. Yaşa yaşa. Yaşamayı hak ediyorsun. Bir E attım oraya. Ah lan değmedi. Daisy öldü var ya. Tut ulan tut tut tut. At stun yok mu bir şeyin? Stun yok mu bir şeyin? Attım bunu. Sıkıntı yok. Tak koydum kafaya.
Takımından biri katledildi.
Oğlum bu M F ne yapar? Mid'den kuleyi aldı. Yarıyor marıyor devam ediyor. Hayırdır baba bu? E'yi attım onun kafaya. E'yi attım adamı bir yavaşlattık. Şöyle bir tırpanı koydum. Güle güle bebeğim. Olmaz bu olmaz. Çok güzel bir ulti açtın. Ananı satarım. Sen nereden çıktın? Ohohohoho. Ulan be. Çakala bak çakala. Öldürün. Güzel asist aldık oradan. Şimdi ayakkabıyı yükseltiyoruz. Sonra geliyoruz Riley'e. Can tarafından alacağım bu sefer. Beyler, bayanlar, yirmi altı kara hasatım var. Aha M F yukarıda. M F bekle beni. Wow. Geliyorum lan. Neredesin? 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 Devam mı tamam mı? Benim şeylerimi alıyorsun orada. Çok ayıp. Çok ayıp biraderim. Sen bir uyu. Sana bir döndürelim. Öldü bu arada bak. Hiç gerisine bir şey yapmaya gerek yok. Elleme. Olay bu kadar. Baba bana bir rakip verin. Oynayabileceğim bir rakip. Derken gözlerim Swain'i gördü. Swain'cim totem attım buralara. Niye kaçmıyorsun? Niye kaçmıyorsun lan ha? Bak olayımız ne biliyor musun? Bak olayı yapacağım size. Bunun ultisi birazcık şey ama. Bak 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 bak. Vuracağım kaçacağım. Bu, bu gelmeseler. Bir gelmeseler. Niye geliyorsun? Şapşik. Benim ev gene havadan zıplıyor. Aha midde şeyi gördüm bir saniye. Allah aşkına.
Şuradan gidiyor. İnşallah yakalar benim top onu. Yakaladı mı lan? Tüh. Yakalayamadı. Nereye gitti o? Aha, aşağıda. Aha aşağıda. O adamı yediler. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir master gördüm burada. Master'cım tepene bindim. Allah belanı vermeye. Dur şöyle ulti atarsam bunlara uyuşur. Q'yu attım. Son ultiyi çaktım. Öldürün beyler. Öldürün beyler. Şş, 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 şş. Öleceksin. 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 Olay bu kadar. Gel ulan. Sen de öleceksin. Beni yakalayamazsınız oğlum. Bir de Riley'i bitirmedim. Az sonra Riley'i bitireceğim inşallah. Evet. Riley de bitti. Sıradaki item Rabadon. Oha. Mavi aldım. Maviyle beraber nereye geldim? Kızlar selam. Oo, orada bir pusu var. Orada bir pusu var. Şöyle attık. W'yu da attık. Moruk o adam öldü zaten. Bir de ulti atayım. İzle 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 bak. Sadece Jace izle. Şöyle bir de bunu atayım kaçayım. <laughs> Bıraksa o da ölürdü belki. Vallahi. Aha. Bu ne lan? Bu ne lan? Ne gördüm lan? Bir ultiyi yesene moruk sen. Bir de W'mu ye. Bundan sonra uzaklaşırken bir Q atayım güle güle. Hiç seninle görüşmek istemiyorum artık. Ejder fight'ı var aşağıda. Geliyorum. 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 Bunları ala ala geliyorum. Mazdur önümde. Jax burada. Jax artık orada değil. Abi sıkıntı. Sıkıntı. Jax'cım. Tamam, E'sini kullandırttım. Tamam, rahatız. Artık rahatız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. W'yu da atalım. W tutmadı, lanet olsun. Kaç ogün. Şimdi kaç. Şimdi girdik tekrar. Şimdi Q'yu attık, tekrar kaçtık. Bak bak bak. Öldü. Gördün mü olayı? Aha. Allah, kaç ogün. Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Güle güle. Ay sokayım senin şeyine. <laughs> Öldü ama öldü öldü öldü. Baba daha iyi oynayabilirdim burayı. Ama olmadı. Bu da iyiydi yani, fena değildi ama daha iyisi olabilirdi bence. Oo, alev ruhunu verdik lan karşıya. Çok kötü oldu bu. Ben bir döneyim, Rabadon'u bitireyim. Hatta dur. İksir paramı da alayım. Ölür müsün? Çabuk ölür müsün? Tamam, iksir parası da çıktı. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, iki bin sekiz yüz yetiyor. Takım ölmeyin takım. Geldim geldim geldim. Şu an yok ederim. Çok güzel. Çok güzel. Sadece birine E ulti atsam bile neredeyse ölecek kıvama gelir diye düşünmekteyim. E, Vayne'de deneyelim mi? V'ye attım öyle mi? Geliyor mu la o adam? Allah tutmadı. Arkadaşlar ölmeyin lan. Bot da gitti.
Aha. Aha Vayne buradaymış. Vayne buradaymış. Bu adam yavaşlamıyor moruk. Bu adama dikkat. Attım, uyuşturdum, kaçtım, öldü. Buraya geldik, buraya geldik. Takla atıyor öyle. Taklacı güvercin var burada bir tane. Bu da gitti. Taklacı güvercin yanından geçiyorum. Öl lan. Yan ulan. Aha. Burada bir Jax'imiz vardı. Aba. Miss Fortune'a bak. Ananı satayım. Gelme gelme Jax gelme. Gel şimdi gel. Şşt, şimdi gel. Şimdi güle güle. <laughs> Sinirlendi birazcık. Geldin mi? Gel gel gel. Aha tuttu lan. Bir Q atalım. Bu yandı bitti kül oldu. Sana böyle yapalım. Sana bir daha Q atalım. Tutamıyorlar beni, tutamıyorlar. Sinirlendiler. Güle güle bebeğim. Yanıyorsun. Hiç arkama bakmayacağım. Çok kanseriz baba ya. Aha Miss Fortune'u da geberttiler orada, süper. Hemen hemen bir şey almamız lazım. Master doğdu geliyor. Master doğdu geliyor. Lillia efendim hayatım. Beni yazı yazdıracak. Master beni kesecek değil mi? Şimdi döndüm bir tur daha. Hmm, baron almamız lazım. Ha, bir daha iksir tazeledim. Canı fullleyeyim bu sefer. Sayın arkadaşlar kırmızıyı aldım. Ne oluyor mütte? Ne oluyor mütte? On öyle. Gel lan buraya Okan Bayülgen. Tamam şimdi kaçtın. İki kere kaçtım, bir de ulti attım beyler size. Bak gidiyorum geliyorum. Hiç uğraşmıyorum bunlarla, görüyor musunuz? Hiç uğraşmıyorum. Kendi kendine ölüyorlar zaten. Sen sadece bir tane skill tuttur. Aha. Aha Swain burada. Swain'e iyi tutturduk. Adam öldü zaten, anasını satayım. Süper. Süper. Devam devam devam. Keşke can dolduran bir skill de olsa bu karakter mükemmel olurmuş. Vurun vurun vurun, adamlar yokken burada. Vurun lan. Tamam, biri topta biri aşağıda. Oo, bu sıkıntı. Sıkıntı. E'yi attım, adamın giden cana bak. Yarı can gitti adamdan. Bir E'de atsam ona. Bir E'de ölür mü lan? Ah be, tutsa ölüyordu lan. Tutmadı, gördün mü? Vallahi tutsa giderdi ha. Kaşınıyor ama. Kaşınıyor, benim gücümün farkında değil. Oğlum takım nasıl ölüyor? Yapmayın. Yapmayın, ölmeyin. Bu maçı kaybedecek miyiz cidden? Yok. Yok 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 öyle bir şey. Geliyorum la. Geliyorum lan. Salma lan kendini. Hayır ölme. Gittin sen oradan git, ben buradan gidiyorum. Adam öldürdü, Allah'ın belası. Burayı taradım, bir şey yok. Sen onu indirdin. Helal olsun. Ha Vayne burada. Vayne bak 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 bak. Vayne'e baba güzel bir açı ayarlayacağım şimdi ona ben. Açıyı ayarladım. Vayne'e ulti attık. İzliyoruz. Uyuştum Vayne'cim. Oo bam kafana. Oha. Aa kadim varmış. Ne diyorsun ya? Master'cım senle bir kovalamacı oynayalım mı? Oynayalım mı oynamayalım mı? Gel oynayalım ya. Ne olacak ki? Ne olacak ki? Oynayalım.
Ne olacak ki? Yardım da isteyeyim de. <laughs> Adama bak. Adama ne yaşatıyorum moruk. Güle güle öldü. <laughs> Adamın elini kolunu kestim. Çaresiz kaldı adam. Abi çok fena hızlanıyor ya. Vallahi billahi şunu alayım hemen. Geliyorum ona. Oba. <laughs> Beni yazdığı şeye bak. Vurun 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 vurun. Uf, kadim ne var ya, ben onlara ne yaparım. Alın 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 alın. bin iki yüz çarpımız vuruyor. Vurduk vurduk, bin yüz tamam attım. Buradan gelen biri var mı? Yok gibi. Hello. Kimse var mı? Kimse yok gibi. E'yi attım. Vencim güle güle. Ve sen hala ölmedin mi lan? Ölmedin mi lan sen? Çarp atacağım şimdi kafasına. <laughs> Ölecek o zaman. Aa, M F gelmiş. Ulti basayım M F'ye. M F'yi uyuşturalım. Şöyle vuralım. Kaçalım. Oha. Dur lan dur. Dur lan dur. Az kalsın gidiyorduk ha. Ah be. Flash attı. Bizim takım ne yapıyor buralarda? Biri bana açıklayabilir mi? Adamlar baron alıyor. Adamlar baron alıyor. Baron gitti. Eyvahlar olsun. Beyler ben bir item değiştirdim. Vadi yaranı sattım. Kritik vuran itemi aldım. Gölge alev aldım. Arkadaşlar. Aha Master aşağıda. Master aşağıda. Adamlarda alev ruhu var. Vallahi bir vurdum oturtur beni. <clears throat> Ananı satayım. Başladı bizim mesai. Ben attım flash'ı. Gerisi sizde baba. Öldürün lan. Heh süper. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Şöyle E'ye attım oraya. Yavaşlattık moruk. Döndürdüm. Hadi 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 hadi. Stun'a da çaktın. Süpersin. Gitti o. Ben şuradan şu zımbırtıyı alayım. Ultim geldi. Alo. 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 Tüh lan tutsaydı iyiydi. Neler diyorsunuz? Drink. Beyler. Bu adam tehlikeli. Hop bir E salladım ben de. Aha Vayne'e tutturduk. Vayne'e tutturduk moruk, geliyorum. Baba sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtım ben bundan. Güle güle, güle güle, güle güle olmadı. İndirin. Hadi lan. Aa, kendinden yukarı gidiyor, kadim var. Ne yapıyorsunuz abi siz? Abi ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Aha. Ring kafaya attım. Uyuşturalım bunu. Geliyorum bebeğim. Uyudun uyudun uyudun. Şimdi uyanma vakti. Güle güle. Oğlum kadim var ya. Kadim var ya. Gel lan buraya.
Senin ultin yok oğlum. Senin ultin yok. Sana bir de böyle vurayım. Tamam. Güle güle. Bir de böyle vuralım. Bir de E atalım. Güle güle dedik sana da. Arkadaşlar devam. Devam, çok kanserim. Kadime gerek var mı? Miss Fortune dokuz saniye. Bitirin la diyor. Gel. Dayı kadim alabiliriz. M F eller mi burayı? Ellemez mi? M F'yi direkt silmemiz lazım. Ulti atsa yeter o adam. Ulti atsa yeter o adam. Vurun kulelere. Kulelere vurun. Oha. Tamam çıkın çıkın çıkın. Ha buraya gelin. Flash attı adam. Flash mı attı adam? Ben mi yanlış gördüm? Öldürdüm onu. Tamam çıkın. Gelin gelin gelin. Abi Caitlyn de kendinden oyunu satıyor. Vallaha. Ben ne yapıyor orada? Aa. Kendinden geldi Allah'tan kadime. Baba adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Çaldırırsak veririz oyunu ha. Tamam aldım bunu. Aha bunu da aldım. Dönüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aha bunu aldım bu sefer. Sağlamlık karışımını aldım. Kenan nasıl öldün? Kenan ultim multim var, her şeyim var. Adam doğru söylüyor. Bir saat oyun mu olur? Bitirin diyor. Geliyorum oraya. Gelelim oraya. Şöyle bir e atayım. Kızlar selamünaleyküm. Güle güle dedik sana moruk. Okan Bayülgen. Okan Bayülgen benim karakter vurursa. Arkada Master var. Hop Master'dan önce bu var. Dring dring. Sana da güle güle dedik bebeğim. Aha kaldı iki rakip ve ultim var. Sıkıntı yok, hallederiz. Alalım burayı. Hızlanalım. Koşun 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 koşun. Şöyle bir el salladım, biri çıkar mı karşımıza? Yok çıkmadı. Aha. Sağda Master. Solda Vayne. Vayne'cim tut bakayım bunu Vayne. Vayne bunu tut. Uyu bakayım o zaman. Vayne uyudun mu? Bunu tut. Ölür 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 Vayne. Buna vurduk. Bu da gitti. Vayne gider mi? Vayne gitmesi lazım. Vayne gitmesi lazım baba, o kadar yakmamız var. Olay budur. Oğlum ne nasıl çar görüyor musun? Selamünaleyküm. Uf, yordu baba maç. Buraya kadar izlediyseniz harbiden elinize ayağınıza sağlık arkadaşlar. Şuna vuralım lan, şey geliyor. Alo. Adam geliyor lan. Yavaşlattım Allah'tan. Allah'tan <laughs> yavaşlattım, az kalsın bitiremiyordum, daldım. Çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum sizi, yarın görüşürüz. Bay bay.